Wayne teşekkürler. Ay! Teşekkür ediyoruz.
Aman. Abi çok yakışıyorsun. Allah razı olsun kardeşim benim. Eksik olma.
O petrolün oradaki çocuklar da öyle dedi aşkım. Allah ayırmasın dedi.
Aa, sağ olsunlar. Benim tek hayalim.
Ya aşkım ya.
Tek hayalim şu ama maalesef ya.
Denk gelemiyor musun?
Vallahi billahi. Adıyaman'a da çok selam. Nihle'nin gözler Alice mi? Değil arkadaşlar. Ben her gün o kadar şanslıyım ki gözlerine bakabiliyorum.
Gözlerim burada belli olmuyor ki.
Yakından.
Oh.
Av Charlie.
Oh Charlie. Kaç yaşındayız? Ben 20 yaşındayım.
Ben de 22 yaşındayım.
Oğuz yalan söylüyor. 26 yaşında. Hemen bozdum. Hemen
2 desem bence sırıtmaz bu arada.
sırıtmaz aşkım. 21 de okey yani. Magnolia ne zaman gidiyoruz?
Zaman zaman.
Bir hafta sonra mı?
Bu hafta.
Bu hafta. 4-5 güne geliyor Magnolia yayını.
Mardin'den selam abla ya. Oğuz'un nesi var? Neyim var? Bir şeyim var gibi mi gözüküyor? Taşlarım kırıldı.
Nesi varmış pardon? Hiçbir şey yok.
Taşlarım kırıldı. Etiyopya. İlayda sağ ol. Teşekkür ederiz. <laughs> Ne oldu? <laughs> Böyle yaptım ama.
Tamam. Yapma, ne yapıyorsun? Ne ya?
Oh. Bak arkadaşlar. Niye ruj süreyim ya?
Sen hep böyle bu arada yani. Niye bunu bu aralar sorular bir şey gitti.
Benim dudaklarımın rengi böyle zaten. Ananı avradını. Allah çarptı aşkım galiba.
Yoktur şey bilgisayar kapandı ondan. Ne oldu?
<laughs> Modele bak.
Böyle de güzel.
Ama olsun, ben yine böyle birazcık şey.
Sarı ışık. Beyaz ışık. Biraz daha düşürüyorum.
Arkadaşlar benim evde bir tripod var, yemin ediyorum.
İyi değil mi?
Enteresan bir şekilde büyük, arkadaşımdan aldım Baran'dan.
Ruj vallahi yok ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bak gerçekten yok.
Nihle o kadar bana yalvardı ki öyle. Hani böyle yayın mayın yapmadığımız zaman da ne olur sana süreyim bir şeyler ne olur.
Ona bile izin vermiyor.
Asla. Hı. Hı.
Avcılar. Avcılar çocuğu bekmiş. Ayak. Tamam.
Hiçbir şey sürmedim. Sürdüysem de en büyük küfür ya. Bediha. Teşekkür ederiz. Ne zaman başlıyor kısmetse olur? Bitmedi ki, devam ediyor şu anda, yayınlanıyor.
Aha. Bir daha da çekime gitmek için başlamayacak ama.
Finale gideceğiz.
<coughs> Sadece final çekimi var. Gayet güzel saçı.
Final gününün ne zaman olduğunu vallahi billahi vallahi billahi bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz.
Ya tişört paylaşacağım ben bu tişört. Bu tişört.
What?
Arkasına bakın. Bak çok güzel.
Aman aman aman.
Bir şey yok.
Aman. Evet evet güzel.
Gözüküyor mu?
Evet güzel. Tamam tamam. Bir şey yok.
Ne var?
Güzel gözüktü.
Tamam. Şey işte bu bir tane siyah vardı böyle üzerinde şurasında mor bir şey vardı. O da çok beğenmiştiniz hatırlayanlar varsa. O bir de bunun siviti. Üçü aynı yerden hediye geldi. Onları paylaşacağım nereden olduğunu. Tamam mı? Alırsınız. Cidden çok güzel.
<laughs> Paylaşacak inşallah.
<laughs> Ya şimdi haklı bir şey de diyemiyorum ama.
Hı.
Bam bam bam.
Hı.
Herkes tamam paylaş inşallah diyor.
<laughs> Tankla gelecek. Vala gelecek vallahi tanklı şimdi.
<laughs> Valla senin bütün yorumlarını olsa göster. Tank videolarını da.
<laughs> Çok güldüm bu arada ya. Böyle geleceğim şimdi.
Valla. Paylaşacağım söz söz. Yarın ya da yarından sonraki gün. Çünkü ayna sipariş ettim. Aynam gelsin aynada fotoğraf çekileyim. Böyle paylaşayım. Onu bekliyorum.
Ay ay.
Sizin için güzel olsun diye yani story. Çok kötü olmasın diye.
Akbatı orada mı?
Akbatı burada değil.
Başka bir şey sormuş. O yüzden.
Hı.
<laughs> Tipe bak.
Kırmızı başlıklı kız editini gördüm.
<laughs> Part2'yi bul arkadaşlar bize ben bulabilir misin tekrardan?
Çok güzel. Ben izledim Part 2'yi. Bulurum.
Hı.
Ben seni telefondan bulayım istiyorsan.
Yok, ben sonra birlikte izleriz.
Tamam. Kırmızı başlıklı kız benim için çok özel. Çok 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 anlamlı. Söyleyeyim mi?
Sen, ne? Ne?
Senin de işte.
Hı.
<laughs> Ne oldu?
Ne? Benim de işte ne?
Ne?
<laughs> Söyle aşkım istiyorsan ne, ben anlamadım ki.
Ne? Bana aşkım. Niye öyle bakıyorsun bana?
Yes. Heh, istediğini söyle aşkım. Sen bir sıkıntı görmüyorsan zaten sıkıntı yoktur.
Tamam.
Değil Değil
Şimdi Kırmızı Başlıklı Kız hikayesini ben çok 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 seviyorum. En sevdiğim hikaye benim masal yani. O küçükken de böyle babam anlatıyordu bana. Oğuz da bana anlattı.
Tabii bu editten önce ben Nilo'ya ama telefonda da anlatıyordum hep kırmızı başlıklı kız hikayesini.
Bu olay olmadan önce yani. Evet. Anlatmıştı. Evet. Gerçekten.
Oy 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 kurban oldum. Yerim ben seni. Güzeller güzel. Oy tipe bak.
Evet.
Küçük bir bebek daha bu prenses.
O yüzden editi görünce çok mutlu oldum ve çok böyle duygulandım, ağlamıştım. Teşekkür ediyorum editi yapan kişiye buradan.
Prenseslere prenseslere prenses gibi davranılır.
Hı.
Hı. Davranıyor muyum sana prenses gibi?
Evet aşkım.
Vallahi öyle düşün.
Gerçekten de.
Gerçekten her burada da söyleyebilirsin yani, sıkıntı yok.
Yo hayır. Hep diyorum ya ben sana. Gerçekten teşekkür ederim.
Mardin'e hiç geldiniz mi? Ya Mardin'e hiç gelmedik de ben çok gelmek istiyorum.
Gideriz.
Chat çift tıklayın chat.
Oh ekşi.
Kısak
Hı. Yap. Ferida.
Murad.
Sanırım öyle okunuyor, bilmiyorum. Teşekkür ediyoruz.
Ah.
Dari dari.
Aşkım bana bıngıl bıngıl mı dedin?
Bir tane şarkı vardı öyle. Hu, ha, dari dari.
Hu.
Ne?
Ha.
<laughs> Shiva. Türkan. Teşekkür ediyoruz.
Buralardan Asel Aras.
Teşekkürler.
Ne olay ya? Ulaşıyor.
Ela teşekkürler. Yine bir şey oldu.
Yine bir şeye ulaşmış.
Siz ne yapıyorsunuz bugün?
Ne yapıyorsun sen bu?
Tak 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 ulaşılıyor bunlara.
Fenerbahçeliyiz arkadaşlar.
Evet.
Geçen...
En büyük.
Neyse.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey yok. Maç izliyorduk ya.
Hı hı.
Olanlara anlatacaktım da şimdi gerek yok.
Boşver aşkım, anlık sinirle böyle şeyler söylenmez tabii.
Gerek yok, gerek yok.
Saçımın kalküsüz olduğunu düşünenler var. Teşekkür ediyorum. Ama ben şu an böyle seviyorum. Anlat, merak ettiler. Merve kızdı bize.
Merve kızdı, hemen anlatalım o zaman. <laughs> O Merve kızdıysa o zaman. <laughs>
Evet. <laughs> Bence evet.
Aa, ev basma olayını anlatın diyor. Anlat hadi o zaman. <laughs>
Aynı şey değil.
Ha?
İstemiyorum. Bunu yiyeceğim. Donuyor mu? Ne oldu? Şaşı oldum biraz önce. Çok donuyor mu?
Anlatın. Donmuyor ya. Donuyor mu?
Donuyor mu? Aras teşekkürler.
Ne anlatalım arkadaşlar?
Vallahi dışlamıyoruz. Donmuyor, teşekkürler. Donan iki kişi sizin internetinde sıkıntı var herhalde.
Ne anlatalım?
<laughs>
Hı? Hmm.
Ben küçük anlatabilir miyim?
Hı?
Küçük anlatabilir miyim?
Neye? Hangisini?
<laughs> Maçı aşkım.
Ha onu.
Görmedik bile hayatta. Şimdi maçı izliyorduk. Çok heyecanlıydık gerçekten. Bu arada ben çok izlemiyor muyum?
Çok. Aynen bayağı.
Bak biri demişler ki hani izlemiyor aslında, izliyormuş gibi yapıyor ama ben yok.
Yo yo.
Bir izledim.
Sinirlendi hatta.
Evet, sinirlendim, gerildim.
Hı?
Ben çok çok iyi izledim. Yani gerçekten.
Gayet kendini de verdi.
Takip ettim bayağı.
Gerçekten bu arada vermediyse vermedi derdim kendine.
Hı.
Kendi de verdi yani, yalan yok.
Evet. Ondan sonra bak Merve demiş.
Ondan sonra
Merve seni engelleyeceğim ben en sonunda.
Merve ne olmuş ki?
Merve beni zorbalıyor.
Hmm.
Gördünüz mü? Ondan sonra acıma
Dankeschön.
çok kötü oynadılar. Üzgünüm Fenerbahçe.
Evet aşkım.
Çok iyisiniz. Biz sizi tutuyoruz.
<laughs> Çok, çok üzgünüm Fenerbahçe.
Ama o gün çok kötü oynadınız.
<laughs>
Çok yani dehşet kötüydü. Ben dedim ne oluyor aşkım, bunlar ne yapıyor dedim. Yani bize hiç top değmiyor bize. Full. Rize Spor'da. Çaykur Rize Spor'da. Ondaydı hep top. Bizimkiler almaya çalışıyor. Alamıyorlar falan. Bir de çıldırdık yani biz. O kadar kötüydü. Ondan da çıktı.
Telefonumuzda ne diye kayıtlıyız? Yağmur şaka yapıyorum.
Ben fıstık siteye kayıtlı siyah kalpli.
Ve siyah kalp var. Benimkinde sadece beyaz kalp var.
Merhabalar.
Merhaba. Biz başından beri ben hep beyaz kalp kullanıyorum. Sana ya da atarken hep beyaz atıyorum. Sen de bana siyah atıyorsun.
Aynen öyle.
Bayağıdır yani başından beri.
Arkadaşlar. Ev basma olayı anlatmayacağız.
Ama sonra sonra.
Bence de
Sonra anlatacağım ben söz. Ama sonra. Şimdi değil. Ev basma olayı da çok komik bizim ya of.
Harbiden sanki şey gibi, Cerrahpaşa baskını gibi.
Küçük bir şey.
Tek hayalime tekrardan bakayım. Gel hayalim.
Sen ona yazsana.
Ah be abim, ah be abim.
Ciddiyim, yaz ona.
Bakarız ya.
Ayarla.
Küstüm size. Küsmüşler.
Kim küstü bize? Niye küstü?
Oo arkadaşlar olmaz olmaz şimdi. Oy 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 oy.
Olayı anlatmadım diye mi?
Kurban oldum. I don't lie. Pretty nihle. Ay, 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 ay.
Thank you. Doğum günü güzeldi. Aşkım, eğlenceliydi. Ben o mekandan gitmemiştim. İlk defa gittim. Çok hoşuma gitti. Sevdim yani.
Keo'da arkadaşlar bölümlerde daha mı farklı duruyorum ya?
Ne, niye?
Öyle yazmışlar.
Aa.
Bak Oğuz Keo.
Ekranda- Hı.